Bereketini gör kardeşim. Hadi eyvallah. Ne o pick up, pick up işi? Yağmur dedi baba. Seviyormuş peki pick, up, pick up işte. İyi tamam seviyor seviyor da sadece böyle bakmayı mı seviyor? Ya ne bileyim ben. Mustafa Kerim Can gelecek. Bilmem. Onun karısının arası nasıl? <laughs> sıkıntı. Yanarım yanarım. O çocuğa yanarım. Ah. E hadi. Ateş kızım pikabını almaya gidelim. <laughs> Aman ya bir şey söylenmiyor ya. Topu topu da on kağıt param varmış. Yasemin. E hadi kızım, geç kalıyoruz. Ben gelmeyeceğim baba. Aa, niye? Çıldıracağım ya. Bu da anası gibi aşka aşık. E evet, çok sağ ol. <laughs> vay vay vay, bak ne var burada ya. <laughs> Mantar, turşu peynir, et ve jambon. Ay be muhteşem bir kombo. Ne dersin? Ha? Tam bir örümcek adamın kara sinekleri yakalayabilmesi için muazzam bir yemek. Bak, bak, bak. Yanında gazoz da var biliyorsun bu hiç yapmam. Oğlum bak başka bir şey yemek istiyorsan yiyebilirsin. Yani menüde bir sürü basketini geliştirecek tonca yemek var. Fark etmez. Peki. Peki. Hadi söyle bana neyin var? Bir şey yok. Ya var ben anlarım. Annen gelmediği için mi üzgünsün? Hmm, tamam tamam pardon şimdi anladım. Aleyna seninle bugün sandviçini paylaşmadı. Ali Kerim kopya çekmene izin vermedi. Ya baba, ne diyorsun? Ee, o zaman nedir? Bana neden yalan söylüyorsunuz? Hangi konuyla alakalı? Artık numara yok. Annemle sen işte. Yok, bir şey yok ki. Artık ne diyeceksen de, koca adamsın. <laughs> ee, peki. Ee, Kaan, artık annenle daha az görüşmeye karar verdik. Hiç mi? Yani artık yarım boşanma tam oldu öyle mi? Ben yarımına bile razıydım. Oğlum. Üzüm tutan ellerim titredi. Tamam sıkıntı yok. Dur burada hemen geliyorum. Pardon. Pardon. Buyurun. Bir mendil alabilir miyim? Tabii. Eyvallah çok sağ ol. Can. Can. Pardon. Benim oğlum buradaydı gördün mü? Hayır hiç görmedim. Görmediniz. Görmedim. Can. Can. Ya çok özür dilerim Afiyet olsun. Teşekkürler. Odumla ben orada oturuyordum. Kısa boylu kıvırcık saçlı gördünüz mü? Yok görmedim. Kan! Kan! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.